Neyse ya Discord'a bakak. Ya bu ne ya? Fucking. O ne oğlum? Ne oluyor? Kim bu lan? Ne oluyor lan?
Sen dinleme onu, boş ver.
Hayır.
Discord'dan sonra bunu izleyeceğim.
Altıma sıçtım. Evet. Ya altıma sıçtım ya. Ben ne yapacağım şimdi? Nasıl götümü yıkayacağım?
Tamam günde yiyeceğim.
El yıkıyor ya.
El yıkıyor.
Abi spoiler atmayın ya.
Hadi ne duruyorsunuz? Anama küfür edin. Hoşuma gidiyor.
Bu ne diyor ya? Ça, selamünaleyküm. De. Bütün tahlillerim yapıldı. De. Sonucu çıktı. Bir şey varmış. Hamileyim. Anne oluyorum anne. <laughs> Ben ikisini de yaptım. Hem ağızdan hem göt. Arkadaşlar ben İran'da komutan olsaydım şu anda İsrail diye bir yer kalmamıştı. De. Abi bu...
What is love?
Bu mu? Bu mu hipersonik füze? Bir tane isabet etmiş amına koyayım. E bu mu başarı? İki tane. İki tane. elli füzeden iki tane füze vuruyor. Ya öf. Ya abi siz niye böyle... Allah ne göt var lan. De.
<laughs> This is a size extra small top, so it's tight. Like it's really tight.
Abi nasıl izin veriyorlar böyle şeylere ya?
Abi ne oluyor ya? Abi siz ne yapıyorsunuz? Siz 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 neyin peşindesiniz? Siz bunların kanallarına gidip benim ismimi mi yazıyorsunuz amına koyayım? De. Wood Bobby Kick'ten takip etti seni. Yemin et lan.
Abi ambi abi aga bey ambey kaç yaşına gelmişsin, iki bucuk çocuk babasisin girdigin halere ve yaptigin hareketlerine bak aminuvo azgin patlak pasif.
Abi ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Aa!
Des, uh, the Kaiserreich.
Nah, I don't speak German neither. I'm here for money. Money.
Dünyanın en kötü oyunu. Abi siz vallahi tozuttunuz ya. De. Siz vallahi tozuttunuz babiş.
Tung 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 sahur está matando tralalelo tralala. Tralalelo tralala llama a Bombardini Gunzini para que lo ayude. Bombardini Gunzini se transforma en un avión de combate para tomar venganza. Tralalelo tralala.
Yarra yedik amına. Wood Bobby, Wood Bobby dediniz. Efendim aşkım.
Check your WhatsApp. Bye.
Tamam bir şey yok, bir şey yok. Garı milleti. Gene bir şey gene bir şey alıyor. Bana dedi ki banka şeyini onayla. Git ya. Üf. Ça, bu hipersonik mi bu? Bu mu hipersonik? Ha? Oğlum at, oğlum bu, bu bir şey değil ki. Bu nasıl bu, bu abi tam ufak bir ateş yakmış amına koyayım.
Dikkat! Bu video çok fazla shitpost içerir. İyi seyirler.
صباح الخير من قلب صباحه لك صبح ابتدى وغير.
Vallahi güzel, ince. Ve özellikleri ne bunun peki?
Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Yap.
Siz benim Twitter
Rozetle kapağın arasına pipim sıkıştı.
Part iki için bu
Mustafa, çabuk yayın aç. Utanmıyor musun bu arkadaşlarını bekletmeye amın düdüğü?
Abi benim babamın tuvalette sıçarken niye resmi var? Niye, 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 niye? Senin niye var? Babamın oğluyum çünkü demek ki. De.
Bu insanlar seni bekliyor patlak oğlum. Onlara haber ver yoksa dükkanı bırakır giderim. Paranı da alamazsın he. Amın düdüğü.
İşte bu. Abi Red Bull bana sponsor olması lazım.
Var giderim.
Vay vay.
Mustafa'nın çok sevdiği telefonu. İşte bazen farklı açılardan bakmak lazım. Şimdi çoğu insan şikayetçi ama sen bu telefonu mesela seni öldürsem sen bu telefonu bana vermezsin. Bu telefona yüz bin T L versen bunu vermezsin bana.
Öldürmem. Yok sen beni öldürmezsin. Testo da sen o kadar da öyle kötü kalpli, kötü kalpli biri değilsin.
Yok.
Sen ünlü bir adamsın. Ben de ünlü biriyim.
Şuna çok para versen bana verir miydin?
Yok. Testo da sen beni öldürmezsin. Biz, biz aramızda öyle kötü şey olmaz.
Siz bana ne kadar küfür hakaret ederseniz olsun ben yutarım. Ben sizi seviyorum. Hepinize kalp dolusu sevgiler. Abi siz bana ne kadar... Şu çatın akışına bakın ya. Ya abicim bana yayın başı yüz pound yüz yirmi pound mübah mı ya? Şuna bakın abi ya. Olsun ben yutarım. Ben sizi seviyorum. Hepinize kalp dolusu sevgiler. Hep amına koyayım yirmi bin izlenen yabancı yayınların çatı bu kadar aktif değil ya. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. İyi hafta sonları. Ananızı babanızı sevin. Yarın için söz veremem.
الإمام علي بالأسد بشر، علي بن أبي طالب بالأسد بشر بعمره ما قابل الخير بالشر. يا جبل محسن ويا ابن عيد، بعد باسل وبعد حافظ.
Abi Esad ne oldu? Esad en son Suriye'yi terk etti. Ne oldu adam amına koyayım? Ne? <clears throat> Rusya'da mı? Vay arkadaş be.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan aceleyim. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum. Parayla bu sevgiyi gönlüme satın alamazsın. Reisle geldim, reisle giderim. Neden kral? Adam gibi adam. Barcelona'dan daha iyi top oynuyor kardeşim. Adam gibi adam lan. Ölürsem onunla ölürüm kardeşim.
<laughs>
It's not even how you spell it, chat. We are the best chips.
Ya amına koyduğum yarakları, kız chips yiyor, beni demiyor orada. Mal mısınız ya?
O'clock. I'm gonna go to bed. I love you guys.
Tomorrow Chips live three o'clock. Please say merhaba Patlak Mustafa. Chips lives in London and is single but has
I'm going to bed. It's two in the morning. I have to sleep. I have a whole day tomorrow. I have such a long day tomorrow. I love you guys. Thank you, Chips. Thank you for Barack. Thank you, new viewers. Good night, babies. I hope you stick around tomorrow. I'm gonna go to sleep. I'll
Yani abi götünü böyle meydana koysa bunu kimse izler mi? Yani burada sırf böyle bir göt var diye beş bin izleniyor kadın ya. <clears throat>
be live in... I'll be awake, not live. I'll be awake in about seven to eight hours. I'm sorry. I have a whole day tomorrow. I have to go to sleep.
Yani niye kapatmıyor? Yorganın, yorganın, yorganla niye kapatmıyor? De.
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Haba, Patlik, Mustafa. What does that mean? Rahaba, Patlik.
Abi. <clears throat> Heyva, Ladixi, Clementine, Galatos, Cem Sezgin, benim bütün adamlarım burada lan. <clears throat> Oğlum sapık mısınız? <clears throat> Bir de abone olmuşsunuz amına koyayım. Amına koyayım bana abone ol desem bana abone olmuyorsunuz. Abi göt de göt ama ha. Şimdi yiğidi öldür hakkını yeme. De. Baba sağlam on numara mal. De. De.
I feel like London isn't that lit though. What type of
Orijinal mı? Orijinal mı yaptırmış mı? De. Orijinal. Ya abi sikeceğim ya. Orijinal kasa. Maşallah abi. Ya şimdi şöyle bir şey, böyle bir göt sanat eseridir aslında. Böyle bir göt yapmak en az iki seneni alır bir insanın. Her gün cime gideceğim, squat yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Yani kolay iş değil babiş, zor iş. Yani şimdi hakkını verelim kızın. Her kız amına koyayım her gün cime gidip göt büyütme çalışamaz. Ne? Yani orijinalsa helal olsun. Ne?
what type of content Does Chips do? Like political?
Ne politikalı ya? Benim Chips nasıl bir... Ah, fişekçi hoş geldin amın düdüğü. <clears throat> Chips nasıl bir içerik yapıyor diyor. Sana içeriğimi anlatayım. Ben yayın açayım. <clears throat> Ben paylaşıyorum. Bunlar benim götümden giriyor, ağzımdan çıkıyor. Ne, benim içeriğim bu amına koyayım.
What type of content?
Ha, İngilizce. Alright, my content. My content, Miss Missus Wood Baby, Wood Baby. I open streams on Kick and the chat, they just bully me. That's what it is. Yeah, they bully me. <clears throat> Abi bu ne ya? Abi vallahi sağlam kasa amına koyayım. Abi bu orijinal mi ya? Vay maşallah. De.
I know, I saw that, Santa. I said hello. I saw that. Off, just go to my OnlyFans. Chips is gay. W, same. Sorry, I follow Chips on t- uh, Kick. I don't know if he follows me on Kick, but I follow Chips on Kick for you guys.
Takip etmiş lan bizi.
I did follow Chips.
Abi takip ettim diyor karı ya. Sen de geri takip etsene. Yok. Abi şu kızın çatına bakın ya. Allah'ım ya Rabbim. Allah beni sevgisiz bırakmasın. Vallahi diyorum bak. Siz var ya, Allah beni sevgisiz bırakırsa siz bana hemen gider en güzel mankeni ayarlasın, ayarlarsınız. Adamsınız lan. Vallahi adamsınız lan ça. De.
Porno mu izliyorsun lan?
Sevgim var da bir şey yapamıyorum. Sevgim olmasaydı ben şu anda İsrail'de İsrail'i vuruyordum. De. İs Abi bir dur, böyle şeyler yapmayın. Tehlikeli sular bunlar ya.
Hocam dayanamıyorum, zina yapacağım.
Lan sus sen sus ya. Her şeyi konuşma ya. Orada bir sürpriz.
İsrail'de şu anda füze kaldırmıştım. De. Abi bir durun ça, yapmayın böyle şey. Ya abi bir salın ya. Yapmayın baba ya. Abi bu ne ya? Oğlum karıyı Türk yapacaksınız lan. De. De. Ablada S beş yüz var beyler. T R'ye geliyor kadına bak. Gelir. Benim sayemde kadın Türkiye'yi sevdi amına koyayım.
Abi arkadaşlar ben evliyim.
Abi ben Suriye, Esad, bum bum. Türkiye çok güzel. Biz Müslüman kardeş.
Allah'ım ya. Abi siz arkadaşlar bir saniye çabuk çabuk şaka maka bir yana, şaka maka bir yana size bir şey söyleyeceğim. Şaka maka bir yana size bir şey söyleyeceğim. Durun.
Clementine sıfır otuz üç asks, bu patlak oğlun artık sana yardım etmiyor, dükkanda karilara bakıyor yayında n'olacak bu patlak oğlun?
Ça.
Ah Clementine, Müslümandan çok patlak olan bir evlat.
Şa.
Sen onu karılara bakarken görsen ben de F N M's Market'te fuck me market derim.
Cigoloyum amına koyayım.
Herkese çok eğlenceli.
Ça lütfen durun. Arkadaşlar ben evliyim. Kendinizi benim karımın yerine koyun. Karım şu anda yayını izliyordur belki.
Muzi sana pasif diyorlar, doğru mu?
De. Ga- ayıp.
Evet.
Ça yapmayın baba. De, ben karımı seviyorum.
Mıstık'ı çok seviyorum. Aşkım çok güzel yayınlar yapıyor. He.
Ben karımı seviyorum. Ben on senedir elim başka bir kadına değmedi. Değmez de. Ben karım, benim çoluğumun çocuğumun anası. Benim her şeyim ve bu hayattaki tek eşim sevgidir.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
De, tamam şakanın boku çıktı.
Allah Allah.
Senin amına koyarım.
Ve senin amına koyarım.
Bak bak artık I Q'su yetmiş dokuzun altında olan kişiler ehliyet alamayacakmış. Yani sen hiçbir zaman ehliyet alamayacaksın aşkım.
Nereden biliyorsun ya?
Çünkü senin I Q'un yetmiş dokuzun altında aşkım.
Tamam sor hadi.
üç kere üç.
altı,
Altı.
dört kere dört.
sekiz,
Sekiz.
Tuzlu limonu sodaya karıştırsan
Sen de siktir git amına koyayım.
Arkadaşlar tamam ben altmış sekiz I Q adamım ama bendeki ehliyet sizde yok. O nasıl olacak? Hı? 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 Ne? Ya abi ne oluyor baba?
Ne olur?
Tuz, limon, soda olur.
Sana son bir soru. Pazardan aldım bir tane, eve geldim bin tane.
Mustafa Eric thirty-one asks Benin Zaman Yataka Yain Servicixin Mustafa? Kakarım yoksa evden?
Aa Mustafa'sıyım, sana vice verdim ama once fuck me marketteki stokları kontrol et, yoksa evden kakakacığımı itiriyorum.
Nar, nar, nar.
Neydi bu ya?
Nar.
Buldum, çekirdek.
Aferin aşkım. Kesin alırsın.
Bak hepsini bildim, gördün mü?
Kesin alırsın, kesin.
Instagram account and they couldn't find it. <laughs>
Abi bu kız Yahudi şeyi mi takıyor burada, şey İsrail'in yıldızını mı takıyor? Oğlum bu kız Ziyonist mi lan?
Chips is a big fan of yours. Who is Chips? You guys keep talking about Chips in my channel. Put it in my Discord. Is he like a streamer? Influencer? Who is Chips?
Mustafa yüzü dik. Arkadaşlar bir salın, bir salın da, bir salın da, bir salın da. Üf be. Abi. Arkadaşlar, arkadaşlar bak beni şeytan, şeytan, şeytanlaştır. Be- Beni be- bir durun ya.
Mustafa Yarrak thirty-one asks Mustafa Siki twelve centimeters.
Ah, twelve centimeters, that's about as impressive as Chip's dance moves. But hey, at least he's got a solid career at the fuck me market to distract us from the details.
I'll wake up. I'll
Oğlum be. Keşke gay olmasaydın.
Amına koyayım.
Oy bu şaka mı?
Islam is a lie. Islam is a danger. And I decided to write an anti-Islam book, which started as an anti-Islam book, changed into this search for God, and it ended up
Mustafa Yarrak, otuz bir asks, babana, hiç
Hayır.
Adamlar
çekmedin lan.
konuştuk, hepsinin eli ayağı tutuyor.
Hadi ya, çekmedi.
He, hasta olanlar
Öyleyse nasıl herkes patlak dediğine inanıyorum.
Hayır.
Adamlarla konuştuk, hepsinin
Belki de baba sayfasında herkese doğru yazmadığı için onu terk etti.
eli ayağı tutuyor. He, hasta olanlar.
Ben bu çocuğu seviyorum. Bakın vallahi bu çocuğu seviyorum. Nedenini söyleyeceğim. Şimdi bu çocuk geçen gün kral çıplak deyip yarrağını gösterdi ya. De. Ben çocuğu ağır eleştirdim. Dedim bu yaptığın hareket güzel değil. Bu yaptığın hareket hiç güzel değil. Kötü örnek falan filan.
Mustafa Yarrak otuz bir asks, benim oğlum gay. Lütfen yardım edin, oğlum elden gitti.
Ah, Mustafa Yarak thirty-one. He may be patlak, but at least you've got a son who's fabulous. Sounds like he's just taking a shortcut on the road to fabulousness.
Bu çocuk da
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
bu çocuk da kötü karşılayıp bana nefret kusacağına Mustafa'nın yaşı büyüktür. Yanlış mı?
Yanlış, yanlış, yanlış anlamış olabilir. Evet, ben de çok doğru bulmadım. Eleştirisinde haklıdır deyip bana hak verdi. Yani bu ne demek? Bu demek ki çocuk harbiden olgun biri. De. Ve yani anladınız işte, iyi bir amına koyayım. Ya sikeceğim ha Mustafa Yarak. Ana, ebenin amını sikeceğim. Ebenin. Abi bir yeter ya oğlum, sen niye sende ne, sende ne bitmez bir para varmış be. Amına kodumun götü ya. Ya bir dur ya. Oğlum kurbancı zani. Kurbancı nizani. Kurbancı edi basa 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 edi basa basa basa.
Bağırma lan milletin içinde.
Abi chipsi sansürlemiş karı. E, sansürler. Karı yayın yapamıyor.
Ağlama hadi oyna.
Aa yo, aa benim çatım. Ana oğlum sandım ki gitmişler karıya bin dokuz yüz abone atmış sandım lan. Yuh diyecektim ambaz ya. De. De. Ya abicim bir dur bir. Eyş.
Hi, Chips. Wow.
قاطعوا هؤلاء عيال الحرام الفتارين اللي بيحاربوا الاسلام، بيحاربوا النبي. هؤلاء هذا الثاني ابن ها.
Mustafa Eric thirty-one asks Ben Corbisham. Unutur mu beni seni pick.
Oh, Korbashi.
Kral.
Unutmak mı? Sen benim hayatımın en unutulmaz unsurusun. Ama seni hatırlarken once patlak olan kokamı düşündüm. O da ne yapayım bir kurbağa kadar sıcakkanlı?
Oğlum Discord'un amına koymuşsunuz.
Çorbacı neredesin çorbacı? Cehenneme geldim, ananı getir bana çorbacı. Çorbacı neredesin göt?
Vallahi helal olsun lan ça. Bugün Discord eğlenceli ha. Adamsınız lan. De. Helal olsun lan size. De.
Thank you, sir.
Ya oğlum bir dur artık Mustafa Yarrak. Amına kodu oğlum.
الإمام علي بالأسد بشر علي بن أبي طالب بال
Ya oğlum dursana. Ay kan, ay kan var. Ay. Ah bu ne? Ben bir dövmeciye gideyim de şurama bir dövme yaptırayım. Ben gideyim de şurama pislik yaptırayım. Ay hijyen. Ay yok, ben burada savaşamam. Burası çok... Türkiye'nin şu anki Z kuşağı.
Aynen.
Pis burada hijyen. Yemin ediyorum Türkiye'deki karılar, Z kuşağındaki kızlar erkeklerinden daha delikanlı ve mert olmuş. Yok. Türkiye'deki Türkiye'nin Z kuşağındaki erkeklerin hepsi lollipop olmuş. Ay ben çamurun içine giremem. Ayakkabılarım kirlenir. Ay ay. Ne? He, ama bunlara biraz büyük memeli manken lazım. Bu ne amına koyayım? Bunlara Wood Bobby lazım. Bunları izlemiştik. De. Hadi Testo'nun videosunu izleyek.